Tuvalete gidebilir miyim?
Tabii.
Melis, ne bu saçmalık? Hadi vazgeç şu şikayetinden.
Ahmetciğim sen Zehra'ya mı acıyorsun? Yani ne gerek var? O öyle bir şey hak etmiyor. Ama çok ısrar edersen seninle birlikte onun cezaevinde ziyaret edebiliriz.
Melis lütfen.
Ya Zehra'ya hapis cezası verirlerse? Hı? Hapishanede evleniliyor mu? Evlenilmiyordur ya. Ya sen Melis'le bir daha konuşsan.
Ay dinlemiyor Semih. Ne dediysen fayda etmedi.
Ama evlenmezlerse bütün planımız çöker.
Buna asla izin veremeyiz.
Ahmetciğim, benim sana yakında çok büyük bir sürprizim olacak.
Hı. Ya ne sürprizi Melis Allah aşkına ya.
Aa, sürpriz söylenir mi? Yakında sabret.
Tamam şu elimi bırak.
Eyvah eyvah. İşler hiç istemediğimiz bir noktaya gidiyor galiba. Gençler, ayıp oluyor. Zehra zor durumda, yakışmıyor.
Ne diyorsun lan?
Fırıldağa bak fırıldağa. Hem Zehra'ya hem Melis'e yazıyorsun ha? Melis benim lan. Ben evleneceğim onunla. Yani diyorum ki Zehra Hanım zor durumdayken senin onun yanında olman lazım.
Sen ne saçmalıyorsun Semih?
Ziya sen ne yapıyorsun burada?
Ne bileyim sardılar etrafımı resmen.
Zehra Şanlı'nın duruşması başlıyor.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.